Arkadaşlar geçen hafta yatırımcılar, hisse senedi yatırımcıları için beklenmedik ve de tatsız bir haftaydı. Bir önceki hafta malum Türkiye'nin kredi notu arttı. Perşembe, cuma borsamız arttı ve dedik ki süper haber. Ondan sonra maalesef onun arkası gelmedi. Tam tersine borsa hafiften düştü arkadaşlar. Ve de bu hafta Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Kimse çok büyük bir değişiklik beklemiyor. Ancak bu balinaların da bu önümüzdeki üç gün içinde ne yapacağı belli olmaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani bu balina balina dediğim elinde büyük paralar olan fonlar arkadaşlar. Ya da ya da ne bileyim işte yani bankalar vesaireler. Bu balinalar istediği yönde bence hareket ettirebiliyor, düşürebiliyor ya da çıkarabiliyor. Sonuçta gelsinler açıklasınlar bakalım. Türkiye'nin kredi notu arttı dediler. Tamam, çok güzel. Ondan sonra artmadan önce iki gün borsa muhteşem bir çıkış yaptı. O da ilginçtir. Arttıktan sonra yani yıllardır ilk defa Türkiye'nin kredi notu artıyor arkadaşlar. Aa, hay Allah niye arttı gibi gibisinden bir durum var. E, yurt dışı borsalarda da durum yine çok e, iyi değil. Amerika'da enflasyon istedikleri kadar e, düşmüyor arkadaşlar. Hatta biraz durulmuş durumda. Haziran'da Temmuz'da faizlerin düşürülmesini bekleyenlerin sayısı yüzdesi bir yüzde yirmi düştü arkadaşlar. E, Nasdaq yaklaşık yüzde sıfır nokta yedi kadar düştü arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ve de piyasada hemen haberler çıktı. Ha işte bir düzeltmenin zamanı geldi mi? Adamların borsaları hakikaten bir yüzde otuz yüzde otuz beş çıktı. Ve de bu son yüz yılda sadece on defa e, karşılaşılan bir şey. Ve de efendim işte o sekiz dokuz haftalar artıyor, işte bir düzelme zamanı geldi falan filan gibisinden haberler var. Yabancı Amerika'daki finans haberlerinde diyeyim ben size. Eminim e, bunu paylaşan da tek ben değilim. Sonuçta e, başka yerlerden e, okuduğumuzu paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu faizleri de düşüremediği için hükümet araba ve de kredi kartı e, borçlarında ödeyememe durumu son on yılın en yüksek seviyesindeymiş. Onu da yine bir paylaşayım. Yani faizlerin yüksek olmasının sonucu bu arkadaşlar. İnsanlar araba borcuna girmişler ve de kredi kartlarını e, zamanında ödeyemiyor duruma düşüyorlar. Bizim hükümetimizin de biliyorsunuz bir sıkılaştırma hamlesi var. Onlar da sonuçta bu Amerika'daki şeyleri görüp de eyvah aynısı bizde de olursa deyip de onlar da arkadaşlar tedbirlerini alıyorlar. Sonuçta bütün dünya bu aynı çıkmazın içinde. Dedikten sonra bu balina. Balina olayından kastım arkadaşlar, bu büyük fonlar piyasayı istedikleri gibi kontrol edebiliyorlar arkadaşlar. Yani sonuçta alıma geçtikleri zaman borsa yükseliyor. Evet, satışa geçtikleri zaman da borsa düşüyor. Bunu yapanlar sizin bizim gibi küçük yatırımcılar değil sonuçta. Bu balinaların peşine takılabilen küçük yatırımcılar parayı onlarla beraber e, kırıyorlar arkadaşlar. Ama öyle kendi kafasına göre takılanlar öyle kendi kafasına göre geziyorlar <laughs> arkadaşlar. Bu benim bu benim şahsi teorim. E, yani inanmıyorsanız sizin başka teoriniz varsa siz bilirsiniz. Sonuçta bu balinaların peşine takılanlar, yani balinaların yükselttiği hisselere girenler, onların arkasından onların sattığı hisselerden kaçanlar e, bu borsada para kazanabilen yüzde otuz ya da yüzde yirmilik azınlık içindeler. Bu arada yüzde yetmiş, yüzde seksen küçük yatırımcı e, para kaybediyor denir borsada. İstatistikler böyleymiş. Peki bu kadar e, şey yaptıktan sonra ben e, geçen hafta bir grafik e, paylaşmıştım. Bunlar günlük grafikler arkadaşlar, biliyorsunuz. Ve de şunlar da dokuz ve yirmi günlük e, hareketli ortalamalar. Geçen haftanın ortasında bir video yapmıştım, hatırlıyorsunuz. Ben önümüzdeki hafta borsada toparlanma bekliyorum diye. Ancak e, önümüzdeki hafta değil de e, o toparlanma erkenden geldi. Ve de Perşembe, Cuma. Arkasından da bir düşüş geldi arkadaşlar. Beklenmedik bir şey. Ve de benim aslında toparlanma beklediğim grafik şöyleydi. Yani diyordum ki ben e, toparlanma gelecek ve de işte bu faiz kararı verildikten sonra e, yükselecek ya da düşecek diye umuyordum. Ancak öyle olmadı. Bir e, balinalar farklı bir oyun oynadılar. Ve de şu an şuradayız. Burada şunlar hacim grafikleri arkadaşlar. Hacim grafiklerine baktığımızda ne görüyoruz? İşte şurada yükseldiği günler, burada da düştüğü günler. Aslında en son Cuma günü borsa düştü ancak hacmin de ne kadar e, düşük olduğuna e, dikkatinizi çekerim. Yani düşük hacimli bir düşüş. Şimdi bu e, vardır ya, hani geri çekilmeler alım fırsatıdır. Onu önümüzdeki hafta göreceğiz arkadaşlar. Yani bu geri çekilme alım fırsatı olacak mı, olmayacak mı? Amerika'ya bakacak olursak bu Nasdaq arkadaşlar. Nasdaq'ın E T F'i Q Q Q aslında gayet güzel yükseliyormuş gibi görünüyor. Biraz daha yakından bakalım. Son bir ayda ne olmuş diye. Bakın.
Şu kutuların her biri bir gün arkadaşlar. Şu son beş gün yani bir yükselme de var ama arkasından bir düşüş de var. Ve de şu en yüksek seviyeye ulaştığı sekiz Mart'tan beri bir yüzde iki buçuk kadar geri çekilme var Nasdaq'ta. Şurada beş günlük grafik arkadaşlar. Bunun arkası ne olacak onu göreceğiz. Ancak ben yani şahsen Türk lirası pozisyonlarımda hala durmaya devam ediyorum. Onlarda bir değişiklik yok. Ancak e, yurt dışındaki E T F'lerimi azalttım arkadaşlar. Amerikan doları yani yaklaşık üçte ikisini sattım diyeyim ben size geçen hafta. Altın, herkesin e, yeni zamandaki, yakın zamandaki sevgilisi altın. Altında neler oldu? Şimdi bakın şurası iki bin yirmi Temmuz'u arkadaşlar. Yani yaklaşık üç buçuk sene önce. üç buçuk sene önce altın iki bin yetmiş dolarmış. Daha sonra tekrar bir denemiş şunu. dokuz Mart iki bin yirmi iki. İlginçtir. iki sene önce aynı rakama tekrar gelmiş. Ondan sonra tekrar bir düşüş. bin yedi yüz dolara tekrar geri çekilme. Ondan sonra üç Mayıs iki bin yirmi üç, yaklaşık bir yıl önce tekrar bir deniyor iki bin yetmiş doları. Tekrar geri çekiliyor arkadaşlar. Ondan sonra bir Aralık'ta tekrar bir deniyor. Çok hafif bir geri çekiliyor ve de ondan sonra fırlıyor. Ve de şöyle bir grafik, şöyle bir e, kanal içinde yükseliyormuş gibi görünüyor. Sonuçta bu altının dolar fiyatıdır arkadaşlar. Ben yabancı magazinlere falan da baktım. Bu niye böyle yükselmiş? Diyorlar ki belirgin bir nedeni yok. Faizler düşmeye başlayınca altının yükselmesini herkes bekliyor. Ancak şu kısa zamanda şöyle bir aylık bir grafiğe bakalım. yirmi dokuz Şubat'tan işte dokuz Mart'a kadar şu on gün içinde şu altının şu yükselişini açıklayabilen yok arkadaşlar. Niye bu zaman oldu? Onu kimse açıklayamıyor. Ancak oldu. Ve de faizler düşmeye başlayınca altının yükseleceğini umuyorlarmış. iki bin altı yüz falan lafları var. Yani olur olmaz. Ancak bunun zamanlamasını neden şurada yükseldi onu açıklayan yok arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bunun arkasından ne gelir? Şuradaki gibi bakın bu e, benzeri bir şey yine Ekim'de de olmuş. Böyle bir zıplamış. Arkasından biraz daha çekilmiş, zıplamış falan filan. Yine aynısı gelir mi gelmez mi onu bilmiyorum. Onu göreceğiz. Kimse bilmiyor zaten. Hep onu diyorum ben, değil mi? Geleceği kimse bilmiyor arkadaşlar. Doğru, kimse bilmiyor. Sadece tahmin yapılıyor. Peki Amerikan doları. Şimdi Amerikan dolarında Şu bakın vadeli işlemler teminatı, vadeli işlemlerin yani V I O P piyasasının fiyatladığı Amerikan doları. Bu yılın sonu arkadaşlar. Bu kırk beş lira civarındaydı. Hafiften e, geriledi bu. kırk dört nokta kırk dört buçuğa düştü. Ve de bunu kırk dört buçuğa koyarsak da bizim bu trendimiz, trend çizgimiz şurada arkadaşlar. Ve de olduğumuz yerde şurası. Yani görünüşe göre doların aslında otuz beş otuz altı lira civarında olması gerekiyor. Buna göre. Yani piyasanın beklentisi bu. Serbest piyasanın. Şimdi Türkiye'nin C D S primi dedik ki aa, kredi notumuz arttı. C D S primi düşecek falan filan. C D S primi düştü mü? Evet düştü. Ne kadar düştü? yüzde iki düştü arkadaşlar. Yani dört yüzden üç yüz doksana, ben diyordum üç yüz yetmişe düşer. Yani bakın Aralık ayında üç yüz altmıştaymış. Ve de öyle aman aman e, bir değişiklik olmadı. Takip ettiğimiz Eurobond D G yirmi sekiz, onun faizi de çok az arttı arkadaşlar. yüzde yedi buçuktu bu, yedi nokta altmışa çıktı. Onun dışında maalesef borsamız geçen haftanın en çok düşen borsası oldu. Peki bunun karşısında fonlar nasıl hareket ettiler? Ona da bir bakalım. Menkul kıymet yatırım fonları dedik. Son bir haftaya bakıyorum arkadaşlar. Getirileri. Bu arada geçen hafta altının fiyatı hafiften düştü arkadaşlar. Şöyle bir bakarsak yaklaşık bir yüzde bir düştü. Ancak bir önceki cuma günü çok yükselmişti. Bu ne demek? Bir önceki hafta cuma günkü, yani bu geçtiğimiz cuma değil ondan önceki cuma. O artışı biz pazartesi günkü fon fiyatlarında gördük ve de altın fiyatları ya da altın gümüş işte fon sepeti fonları yine en iyi getirenler arasında. Burada ne görüyoruz? İşte bakın yüzde iki nokta seksen beş ile yüzde, bakın garanti portföyün altın fonu yüzde bir nokta bir. Yani skala çok geniş aslında. yüzde bir nokta bir getiren de var, yüzde iki nokta seksen beş getiren de var. Yani aralarında sanki böyle iki buçuk katı gibi, üç katı gibi görünüyor. Evet, tekrar fonlara dönüyorum. Bir de en çok kaybettirenlere bakalım arkadaşlar. Ne görüyoruz? Hisse senedi, şemsiye fonları, hisse senedi, yoğun fonlar. En çok kaybettirenler. En tepede de maalesef T T E ve I C Z var arkadaşlar. Teknoloji fonları yüzde beş, yüzde dört nokta yedi. Yani piyasayı her zaman takip edeceğiz değil mi? Şimdi bir arkadaşımız sordu. Borsa kötü giderken iyi giden hisse senedi yoğun fonlar var mı diye. Evet var demiştik. Daha önce aslında bir videoda bundan bahsetmiştik arkadaşlar. Borsa kötü gitti, piyasa kötü, piyasa kötü gittiği zaman bile iyi giden fonlar. Burada hisse senedi yoğun fon. Şurada hisse senedi yoğun fonlara bakacağız ve de karşılaştır diyorum. İyi getirenler arkadaşlar. Şurada serbest fonlara atlıyoruz. Ve de arkadaşlar o bahsettiğim iki tane fon. Bir tanesi H M G, diğeri de şuydu H D K.
Bakın H M G sıfır seksen iki getirmiş, H D K da sıfır altmış üç getirmiş. Şöyle bir bakacak olursak, evet böyle sürekli yükseliyor. Ancak getirileri öyle aman muhteşem, hani sizi zengin edecek bir getiri değil arkadaşlar. Diğeri de H D K'ydı, istatistiksel arbitraj. Bakın bu biraz daha az riskli. Bu ip gibi böyle yükseliyor arkadaşlar. Önümüzdeki hafta ne olacak? Balinalar ne şovlar yapacak bilmiyoruz. Ancak Perşembe günü öğleden sonra Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bazı tedbirler aldı hükümet. Bence onların bir etkisini bekleyip de görecekler. Biz ne yapabiliriz? Bizim çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Yabancı borsalarda da çok hafif durgunlaşma var. Geri çekilme başlar mı başlamaz mı? Yani bir gözünüz üzerinde olsun diyorum. Onun dışında zaten yabancı para cinsindendir arkadaşlar. Bir miktar dolarla beraber değeri artacaktır zaten. Onun dışında diyecek bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yaz geliyor. Bu güzel havaların tadını çıkarın diyorum. Hoşçakalın.